Evet, reel sayılı ifadeler ikinci bölümdeyiz. Bu da x çarpı y'yi bulacağız. Tam sayıda yapmıştık. Onu reel sayı bölümünü yapmamız lazım. Hazırsanız başlayalım. Bir örnekle inceleyelim. Örneği Serkan tahtaya alabilirsin. Eksi üç, sekiz, eksi dörde y, x, y reel sayı demiş. Doğru mudur? Değer veremeyiz. X çarpı y'nin çözüm kümesini bulunuz demiş. Biz bunu şöyle çözüyoruz. Orada çözmüşüm ama ben kendim de çözmek istiyorum. Sınırları yazıyoruz. Eksi üç. Direkt sınırları bu sefer. Ama tam sayıyı hatırlayın. Karıştırmayın. Orada alacağı değerleri yazmıştık. Burada eksi üç ile sekizi yazıyoruz. Eksi üçü yazdım. X sekiz. Y için eksi dördü yazdım. Bir de kaç var? on var. X çarpı y'yi buluyorum. Bak şimdi. Bununla bunu çarpıyorum. Eksi, artı on iki yapıyor. Pardon. Artı on iki. Şu ikisinin çarpımı. Bununla bunu çarpıyorum. Eksi otuz yapıyor. Bununla bunu çarpıyorum. seksen yapıyor. Bununla bunu çarpıyorum. Eksi otuz iki yapıyor. dört tane değerin en küçüğünü alıyorum. Bir de en büyüğünü alıyorum. X çarpı y'nin sınır değerlerini buluyorum. En küçüğü kaç? Eksi otuz iki. En büyüğü kaç? seksen. O zaman diyorum ki eksi otuz iki ile x çarpı y sayısı seksen arasında diyor. Hatta devamında eşitlik varsa, mesela atıyorum birinde var birinde yok. O zaman bakıyorum sayıyı nasıl elde etmişim diye. Ondaki soruda çözeceğiz. İki, iki tarafta birine eşitlik olunca eşitlik koyuyorum. Yoksa koyayım. Burada eşitlik olmadığı için koymaya gerek olmuyor. Şu değerlerle bir işimiz yok. Hocam bunları niye almadık? Bunları aldık arkadaşlar. Bu değerleri aldık. Hocam nasıl aldık hocam? Ha, burada var. Bu x, eksi otuz iki ile seksen arasında eksi otuz ile on iki yok mu? Var. Onları da almış olduk yani. Anlaşıldı mı? Bilginiz olsun. Başlayalım. Çarpma var ama çarpma dışında sorular da var. Yani bu iki bölüm beraber düşüneceksiniz. Hepsi çarpma sorusu değil. X reel sayı iki x artı üçü sormuş. En küçük. Şimdi sizin burada iki x artı üçü ne yapmanız lazım? Elde etmeniz lazım. Reel sayı demiş ya. iki ile çarpıyorum. Çarptım. Ne oldu? iki x büyüktür. Kaç oldu? on dört. Ama bana iki x artı üç lazım. O zaman bir de getirip üç ekleyeyim. Artı üç ekliyorum. Artı üç ekledim. Ne oldu yani? iki x artı üç oldu. Büyüktür kaç gelmiş oldu? on yedi. iki x artı üç on yediden büyükse alacağı en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sorarsa cevap kaç gelmiş olur? on sekiz gelmiş olur. Cevap Denizli çıktı. Bir Denizliymiş. ikideyiz. üç y eksi beş lazım. Y reel sayı. üç ile çarpıyorum. Ne oldu? üç y küçüktür. Eksi on beş oluyor. üç ile çarpınca iki tarafı birden. Eksi beş lazım. Her taraftan beş çıkartıyorum. Şöyle. Ne oldu yani? üç y evet eksi beş küçüktür. Eksi yirmi olmuş oldu. Eksi on beş, eksi beş, eksi yirmi yapar. üç y eksi beş ifadesinin en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Bu ifadenin alacağı en, eksinden küçük olduğu için alacağı en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sorarsa cevabımız eksi yirmi birdir diyoruz. Cevabımız Edirne çıkar. Üçüncü sorudayız.
Bu sorunun başında attığımız, yani en başta attığımız sorudan sorduk. X çarpı y. Şimdi x'in değerlerine bakalım bak. Reel sayı ama bak. Tam sayıda eksi bire beş alacağız. Eksi, eksi iki alınmaz tam sayı dersi anlattım. Lütfen doğru bağdaştım. X eksi iki sınır değerleri kaç? Orası beş. Eşitliğe falan bakmayın. Eksi dört. Burası kaç? üç. Şimdi çarparak dört tane değer buluyorum. Bununla bunu çarpıyorum. sekiz. Bununla bunu çarpıyorum. Eksi altı. Bununla bunu çarpıyorum. on beş. Bununla da bunu çarpıyorum. Eksi yirmi. Şimdi bir en küçüğünü alıyorum. Kim en küçük? Eksi yirmi. Bir de en büyüğünü alıyorum. Kaç o da? on beş. Doğru mudur? En küçüğü eksi yirmi, en büyüğü on beş. Eksi yirmi ile x çarpı y sayısı kaç arasında? on beş arasında. Şimdi eşitlik var mı yok mu diye bakıyoruz. Zaten altta eşitlik olmaz, eşitlik olmaz da nasıl bakıyoruz onu anlatayım. Eksi yirmiyi biz nasıl elde ettik? Hangi sayıları çarptık? Bakın bu sayıyla bu sayıyı çarparak eksi yirmi bulduk. Ama burada var ama burada yok. Mesela dörtte de eksi dört eşitlik olsaydı eşitlik koyacaktım. Yani sayıyı nasıl elde ettiğimize bakıyoruz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? on beşi nasıl bulduk? üç ile beş orada iki tarafta yine yok. O zaman koymuyoruz. Ama normalde iki tarafta olursa koyardık. Çözüm kümesi sormuşuz. O zaman eksi yirmi ile kaç arasında yani? on beş arasında. Buradan da açık, buradan da açık olur. Cevap nerede var? Nerede var? Bursa'da var. Cevabımız B şıkkıdır. Devam. iki x'i o ikiyi en sonunda kullanacaksınız. iki ile şu an bir işiniz yok. Bakalım şimdi. X eksi beş sınır değerleri. Burası üç. Burası sıfır. Burası da üç. Y için konuşuyorum. Tamam. Çarptım sıfır geldi. Çarptım eksi on beş geldi. üç ile çarptım dokuz geldi. Doğru mu? üç ile sıfır çarptım sıfır gelmiş oldu. Bu ifadenin en küçüğü eksi on beş. En büyüğü dokuz. O zaman x çarpı y'miz eksi on beş ile dokuz arasında bak. Eksi on beş küçüktür x çarpı y küçüktür dokuz. Hocam eşitlik koyup koymayacak mıyız? Karar verelim. Verelim beraber. Şimdi eksi on beşi nasıl bulduk? Eksi beş ile üçü çarptık. Bakın burada var ama burada yok. Koyamam. dokuzu nasıl bulduk? üç ile üçü çarptık. Yine burada var burada yok. Koyamam. Bakın soruda yukarıda üç yerde eşitlik olmasına rağmen x çarpı y'nin çözüm kümesine eşitlik koyamadım. Çarptığım sayılara bakıyorum çünkü. Peki sonra bana ama ne lazımdı bana sonra? Unutmayalım. iki x y. Doğru mu? iki ile çarpalım, o kolay. Eksi otuz küçüktür iki çarpı x çarpı y. Bu da küçüktür. Kaç gelmiş olur? on sekiz gelmiş olur. iki x y'nin alacağı neyi sormuş? En küçük tam sayı değeri kaçtır? Eksi yirmi dokuz değeri bizim için en küçük tam sayı değeridir. Cevap ne gelir yani? A şıkkı gelmiş olur. dört Adana'ymış.
Beşinci sorudayız. İfadeyi vermiş. dört x soru. Basit bir soru sormuşuz. dört ile çarpalım. Hepsini aynı seviyede sormuyoruz bunlar. Dikkatli olun. Eksi yirmi sekiz. Bu da size neyi sağlıyor mesela? Şimdi ezberlemeyin diye. Bunu yapma sebeplerini mesela atıyorum. Hep bu sorudan sorsam tamam çözüyorsun. Ama şimdi biraz hemen farklılaştırıyorum ya. Bu da mı öyle dememen lazım. Konuyu anlamış olup olmamana bakıyoruz şu an. Anlaşıldı mı? Bu mesela biraz daha basit. Konunun tamamına hakim olmanız gerekiyor. O zaman soru soru ezberlemiş oluyorsunuz. Çarpma eksi yirmi sekiz küçüktür dört x. O da küçüktür kaç oldu? otuz altı. Çözüm kümesi sormuşum. Eksi yirmi sekiz ile kaç arasında? otuz altı arasında. Buradan da açık. Buradan da açık. Yani cevap nerede var? Nerede var? Ceyhan'da var. Cevabımız C şıkkıymış. Altıncı sorudayız. üç x y. Hayırlı olsun. sıfır x. Burası üç. Burası eksi dört bölü üç. Burası da bir. Şimdi bununla çarpalım. sıfır ile bunu çarptım sıfır. üç ile bunu çarpıyorum. Bir çarpayım şurada. üç çarpı eksi dört bölü üç yapıyorum. üçler gidiyor. Kaç kalıyor? Eksi dört kalıyor. Doğru mudur? üçler gitti orada. Eksi dört. Bununla bunu çarpıyorum. Pardon dur. Bununla bunu çarptım. Bununla da bunu dur. Şuna yazmadık. Yanlış yazdık. Eksi dört'ü de onu yazacağım. Bununla bunu çarptım. Bununla bunu çarptım. Yine sıfır çıktı. Bununla bunu çarptım. Eksi dört. Bununla bunu çarptım. üç çıktı. En küçük sayı kaç? Eksi dört. En büyüğü kaç? üç. O zaman bizim eksi dört ile x çarpı y sayımız kaç arasında? üç arasında. Soruda eşitlik var mı yok mu diye bakalım. Bak. Biz eksi dördü nasıl bulduk? Eksi dördü şu iki şununla şunu çarptık. Şununla şunu çarptık. Ama burada var da burada yok. Eksi dört bölü üçte yok. O zaman eşitlik koyamayız. Biz üçü nasıl bulduk? Bak. Bununla bunu çarptık. Burada da eşitlik var. Burada da var. O zaman buraya eşitlik koyacağız. üçü nasıl elde ettiğimize baktım. üç ile biri çarptım. Yukarıda da eşitlik var. Aşağı tarafta da eşitlik var. O zaman eşitlik koymak zorundayım. Tamam mıdır? Tamam. Ama bana ne lazım? üç x y'yi soruyorum ben. üç x y. O zaman üç ile çarpayım. Ne oldu yani? Eksi on iki küçüktür üç çarpı x çarpı y küçük eşittir dokuz. Bulduk. En büyük tam sayıları kaçtır demiş. O zaman dokuzdur. Eşitlik olduğu için dokuzu alır. Cevap ne gelmiş olur yani? beş şıkkı gelmiş olur. Devam. X çarpı y'yi sormuşuz. Tamam bulalım. Eksi bir bölü ikimiz var. Evet. üç bölü iki var. Evet. Sıfırımız var. Dördümüz var. Şimdi çarpalım. Bununla bunu çarpıyorum. sıfır. Şimdi eksi bir bölü iki dördü çarpacağım. Onları yazacağım arkadaşlar. Karıştırma. Eksi bölü iki çarpı dört. Hata yapmayalım. Sadeleşir iki gelir. Cevap eksi iki olur. O zaman eksi iki çıktı. Şu ikisini çarpmış. Bununla bunu çarpıyorum. üç bölü iki çarpı dört var.
dört. Sadeleştirdim iki, üç kere iki altı gelir. Doğru mudur? Burası altı oldu. Bunda da bunu çarpıyorum, yine sıfır çıkmış oldu. En büyük değer kaç? Artı altı. En küçük değer kaç? Eksi iki olmadı mı kardeşim? O zaman yazıyorum. Eksi iki küçük. X çarpı y küçüktür artı altı. Eşitlik koymayacağız. Çünkü bir tane var zaten. Üstte olmadığı için hiç bakmaya gerek yok. Üstte de olsa bakardık. Tamam. X çarpı çözüm kümesi sormuşum. Demek ki eksi iki ile kaç arasında? altı arasında. Buradan da açık, buradan da açık. Kapalı olmaz çünkü eşitliğimiz yok. Cevap nerede var yani? D şıkkında var diyoruz. Yedinci soru Denizli'ymiş. X reel sayı dört x sormuşuz. Basit bir soru bitiriyoruz. dört ile çarptık. Ne oldu? dört çarpı x büyüktür. Eksi yedi bölü iki çarpı dört. Burada bir sadeleşme var. iki kalır burada. Ne olur yani? dört çarpı x büyüktür. Eksi on dört olur. dört x sayısı eksi on dörtten büyükse artı sonsuza gider. Büyüyor. dört x sayısı eksi on dörtten büyükse artı sonsuza gitmez mi? Sayı büyüdüğü için. O zaman eksi on dört ile evet artı sonsuz arasında buradan da buradan da açık eşitlik yok çünkü. Cevap nerede var? Ceyhan'dan. Cevabımız C şıkkı çıkmış olur. Evet, burayı bitirdik. Şimdi iki tane özel durumumuz var. Bir işaret belirleyeceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam bir tanesinde x kare küçük x meselesi var. Şimdi siz pekiştirme testindeki soruları çözün. Acele etmeyin. Burada mutlak değerde bölüm bölüm gidin bence. Sonra tekrar yanıma gelin. Evde yalnız kalmayın. Benimle kalın. Kitapların fotokopi almayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.